Otobüs yolculuğundaki ikramlardan en sevdiğim şey bu biscotti. Her seferinde üçer beşer alırım. Geçen gün internetten aldım ve yerken acaba annem bunu yapabilir mi diye düşünüp yanına koştum. Annem biscottinin tadına baktı ve deyip kolları sıvadı.
Ben bunu yaparım. Öncelikle yarım bardak fındık ve fıstığı döverek işe başlıyoruz.
Özgürlüğüne kavuşmaya çalışıp firar eden fıstığı hop ağza.
Kabımıza 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yumurta, yarım su bardağı şeker, 1 çay kaşığı karbonat, 1 paket vanilya, 3 bardak da un alarak yoğurmaya başlıyoruz. Dövdüğümüz fındık ve fıstığı da ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz. Hamuru 4 parçaya ayırıp şekil vermeye geçiyoruz. İki aşamalı bir pişirme yapacağız. İlkinde 180 derecede 20 dakika pişireceğiz. Hamurlarımız biraz sertleşince fırından alıyoruz. İlk sıcağı geçtikten sonra dilimlemeye başlıyoruz. Tekrar tepsiye dizip 160 derece fırında 20 dakika daha pişiriyoruz.
Biskottilerimiz hazır. Üstteki hazır olan, alttaki annemin yaptığı. Tabii ki tamamen aynı değil ama kesinlikle bizimki daha güzel.
Artık yolculuklarda biskottiler benden.